Bu şiirde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Burada Hindistan'da, Afrika'da her şey birbirine benzemektedir. Burada Hindistan'da, Afrika'da buğdaya karşı sevgi aynı, ölüm önünde düşünce bir. Bu dizeler bize insanların bazı ortak duyguları olduğunu, yani B seçeneğini göstermektedir. Biz insanlar ayrı ayrı kalmışız dizesi ise sınırların insanları birbirinden kopardığına yöneliktir. Yani A seçeneğini vermektedir. Bölmüş saadetimizi çizgisi yurtların dizesi ise sınırların insanları mutsuzlaştırdığını, yani C seçeneğini vermektedir. Son iki dizede yer alan gökte kuşların kardeşliği, yerde kurtların, hayvanların sınırlara aldırmadığını vermektedir. Yani E seçeneği. Ancak şiir içerisinde dilleri ayrı olsa da insanların anlaşma yolu bulduklarından bahsedilmemiştir. Bu yüzden doğru cevap D seçeneğidir.